Merhaba değerli bonsai dostları. Yeni bir devam videosunun tekrarını çekiyoruz. Bir önceki bölümde yanda görmüş olduğunuz gibi bu afranın dalından bir bonsai yapmayı anlatmıştım. Şimdi ise gelişimi fazlasıyla çığırından çıkmış ve sürgünleri ciddi şekilde uzamış durumda. Tamamen kontrolsüz olarak bırakıldı ve sadece köklenmesi için işlem yapıldı. Şu anda görmekte olduğunuz gibi köklenmesi gayet iyi. Biraz sonra bunu yeni bir saksıya alacağız. Dikmeyi planladığım saksı bu olacak. Ona göre işlemi biraz sonra hep beraber yapacağız. Bir önceki bölüme şöyle geriye dönüp bir bakalım. Neler yapmışız onu bir izleyelim.
Tekrar yapayım.
Arkasından ağacımızın saksılama işlemine geçelim.
Şu dal fazlalık artık zaten onu normal bir bonsai diye ayrı şekillendirmeye başlamıştım. Şimdi o mantıkta bunu oradan ayıracağım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ayrı bir bonsai olarak işleyeceğim. Evet, görüyorsunuz. Şimdi <clears throat> buradan bunu alacağım. Şöyle. Evet. Geçmiş olsun. Şöyle göstereyim. Ayırdım. İşte bu yeni aframız olarak şimdi köklendirme işlemini alacağım. Buraya hormonu süreceğim. Evet, bakalım.
Evet, sizin de görmüş olduğunuz gibi saksıladım. O zaten ilk tellemede planladığım şekliyle ayrı bir ağaç olarak yetiştirmeyi düşünüyordum ve gördüğünüz gibi dalları hemen konumlandırdım. Saksılama işlemine başlamadan önce fazla uzun sürgünlerini alacağım. Tabii ki onları çelik yapacağım. Yani tekrardan üreteceğim. Daha minik bonsailer yapmak için. Ve tabii yeniden telleyeceğim ve saksıya yerleştireceğim. Bu aşamaları hep birlikte biraz sonra göreceğiz. Şimdi öncelikle şu fazla uzayan sürgünlerimizi alalım. Sürgünleri almaya başlayalım. Gördüğünüz gibi burada aşırı uzamış ve ciddi kalınlaşmış sürgünlerimiz var. Bunları şöyle bir temizleyelim, bir görelim.
Gördüğünüz gibi bakın ne kadar uzamış. Bu kadar uzamasına aslında izin vermemek gerekiyordu ama dediğim gibi o kadar çok ağaçla uğraşıyorum ki hepsine yetişemiyorum maalesef. Evet. Kesimleri yaparken öncelikle dikkat ettiğim nokta şurada, bakın yukarıda ve aşağıda, burada da karşılıklı iki tane yaprak var. Şimdi makasımızı buradan vurursak, daha önceki budama videolarında bundan bahsetmiştim. Buradan vurursak ya sürgün buradan ve buradan çıkacak. Bu istediğim bir şey değil. O yüzden ben hemen şu geri plandaki sağ ve soldan çıkmışın hemen ucundan alıyorum. Sonuç itibariyle bu iki noktadan bir V çıkış gerçekleşecek. Burada da aynı işlem. Bakın aşağıda ve yukarıda var. O değil. Yanlardan çıkmış alıyorum. Aynı şekilde burada da bu işlemi yapıyorum. Şimdi burada sürgünleri azaltacağız ki folyajını, yani yaprak bütünlüğünü arttırmak için yapılan bir işlem bu. Bu şekilde hem de ağacın fotosentez yapmasına yetecek kadar oranda yaprak da bırakmış oluyoruz. Şöyle işlem bu şekilde ve süreç bu şekilde devam edecek. Hem de kendisini yenilemiş oluyoruz. Bakın bir önceki kısımda bir tel atmışım. Şimdi o teli çıkaracağım düzgünce. Ama önce yaprakları şöyle bir iyice budayalım ve ağacımızı ortaya çıkaralım. Evet, şimdi daha belirgin bir yapı oluştu. Gördüğünüz gibi. Şu teli de sökmeye başlayalım. Çünkü dediğim gibi yeniden telleyeceğim. Zaten tel biraz gövde tarafından kaplanmaya başlanmış. Bu da ağacın fiziksel estetiğini, görsel estetiğini bozuyor. Şu anda alüminyum 1 milimlik bir tel olduğu için sökmek çok kolay. Eğer sökülemeyecek kıvamdaysa ya da risk teşkil ediyorsa tabii ki bonsai tel makasıyla bu teli keserek çıkarmanız çok daha mantıklı olur. Daha az zarar verirsiniz. Şu anda çok sıkı bir yaprak yapısı olmadığı için teli geriden tekrar sararak çıkartıyorum gördüğünüz gibi. Onu da buraya aldık ve şimdi aşama aşama size neler yapacağımı göstereceğim. Öncelikle ilk işimiz drenaj deliğini fazla toprağın akmasını önlemek adına bu süzgeç parçamızı yerine sabitleyeceğiz. Bunun için Japonların klasik yöntemi olan bu kelebek bağlama tekniğini uygulayalım.
Ondan sonra da işleme devam edelim. Evet, böyle bükerek hatta şu şekilde yapalım. Evet, şimdi bunu hazırladık. Şöyle biraz da düzeltelim. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bu sabitleme parçamız. Bunu alıp şu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Bu bir estetik. Yapmak zorunda mısınız? Hayır değil ama buralara ufak çakıl taşları koyarak da bunu sağlayabilirsiniz ama estetik ve güzel olan kısmı bu. Şimdi çeviriyorum. Buradan telimizi büküyorum ve biraz önce bahsettiğim gibi bonsai tel makasımızla bu kısmı şu şekilde alıyorum. Evet, telimiz, daha doğrusu süzgecimiz sabitlendi. Şimdi ağacımızın kök sistemini açacağız. Yeni toprakla toplayıp daha sonra ağacımızı sabitleme teliyle beraber saksıya yerleştirdikten sonra yeni toprağımızı ekleyeceğiz. Saksı tabanımıza 3-7 milim arası olan beyaz ponzayı şöyle şu şekilde yerleştiriyorum. Ve bunun üzerine şimdi yeni toprak karışımımızı ekleyeceğiz. Bu sukulentler ve benim fikuslarımda kullandığım, içeriğinde %10 oranında solucan gübresinin de yer aldığı ve bir takım simbiyotik yaşam formlarında daha önceden hazırlanıp yerleştirildiği, yani kısaca yararlı mantarların olduğu bir toprak karışımı. İçinde zeolit, ponza, kiremit kırığı ve lekat karışımı bulunmakta. Hepsinin oranları var. Ona göre ayarlanmış durumda. Şimdi tabana çok hafif olacak şekilde ve bir kubbe yapacak şekilde yerleştirdik. Şimdi gelin bitkimizin köklerini açalım. Önce bitkimizi içinde bulunduğu saksıdan bir, daha doğrusu bu kaptan bir çıkartalım. Bayağı bir kökler tutmuş anladığım kadarıyla. Şöyle bir hareket yapıyorum.
Ve tekrar çıkarmayı deniyorum. Sizin de gördüğünüz gibi toprak bütünlüğü ortaya çıktı. Fazlalıkları alacağım. Bakın kabın alt kısmının şeklini almış kökler. Fazla kök bütünlüğünü bozmadan sadece alt kısmı köklerini açacağım. Afranın kökleri çok gevrek gibidir. Bakın burada daha önce koyduğum koruma parçası çıktı. Şu şekilde. Yani çok fazla toprak bütünlüğünü bozmuyoruz. Yeterli hatta. Evet. Şimdi ağacımızı bu şekilde saksı içine şu twist hareketini yaparak, bastırarak yerleştiriyorum. Bu oval bir saksı olduğu için, yuvarlak bir saksı olduğu için hatta şöyle güvenlik telimizi şuradan alalım. Bakın. Şimdi iki tel ayarladım. Birinci tel şu şekilde buradan gelecek ve ağacın saksı tabanına sabitlenmesini sağlayacak. İkinci telimiz de aynı şekilde gelecek ve şuradaki dalımıza doğru sarılmaya başlanacak. Çünkü o dalı kullanacağız. Gördüğünüz gibi şu anda ağacımızı saksıya sizin de gördüğünüz gibi sabitledik. Şimdi yeni toprak karışımını ekleyelim. Yeni toprak karışımını şu şekilde ekliyoruz. Bu kısım dikkat edilmesi gereken bir nokta. Neden? Şimdi bakın taşlı gibi görünüyor ama biraz sonra yapacağım işlemde taşmadığını göreceğiz.
Bu işlemde siz tahta bir çubuk kullanabilirsiniz. Ben metal bir çubuk kullanıyorum. Gördüğünüz gibi toprak seviyesi saksıya paralel hale gelmeye başladı. Çünkü çubuk yardımıyla toprağı ağacın köklerinin çevresine doğru ittiriyorum. Baskı uygularsanız kökleri kırabilir, zarar verebilirsiniz. Bu yüzden çubukla bu işlemi yaparak toprak seviyesi ağacın gövdesine paralel hale gelecek kadar bu işlemi sürdürüyorsunuz. Evet, işlemimiz bitti. Sizin de gördüğünüz gibi saksıya yerleştirildi. Şimdi telleyerek şekil verilmesi kaldı. Burada da önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Bu ağaç önceden hazırlandı ve türünün de bir sukulent tür olmasından dolayı saksılama işlemini takip eden süreçte telleme yapmak bir sorun teşkil etmiyor. Ama siz fidanlıktan aldığınız bir fidanı hem kök budaması yapıp hem de tellemeye kalkarsanız bu büyük bir kaos olur ve ağacın bazı dallarını, hatta belki de kendisini kaybedebilirsiniz. O yüzden bu işlemi size tavsiye etmiyorum. Bu daha önceden hazırlandığı için ve dediğim gibi bu türünün afro olmasından kaynaklı, Portulacaria afro olmasından kaynaklı bu işe bir ters tepki vermeyecek. Ama unutmayın, yapılan her işlemin bir artısı bir de eksisi var. Şimdi gördüğünüz gibi dalı buraya alacağım. Telleme yöntemiyle. Şu şekilde konumlandıracağım. İkinci dalımızı aynı şekilde bu şekilde konumlandıracağım. Ve zirveye doğru bir oluşum yapacağız. Bakalım nasıl bir form alacak. Evet değerli bonsai dostları, tellememiz bitti. İki yönlü de kullanılabilir. Bu yönü birincil, ikincil ve üçüncü dal, dördüncü, beşinci zirve şeklinde. Bu şekilde de kullanılabilir ama burada tabii sorun olacaktır. O yüzden şu anda bu formu almasını bekleyeceğiz. Ondan sonra da sürekli gelişmesini kontrol edeceğiz ve işlemi tamamlayacağız ve yıllarca yıllarca geliştirmeye devam edeceğiz. Bir videomun sonuna daha geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Instagram sayfamdan da beni takip etmeye devam edin. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın.